Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte pişi yapıyoruz. Pişimizin özelliği iç malzemesi. İlk önce pişimizin hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için 2 su bardağı ılık sütü yoğurma kabına koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 3 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kuru maya ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Şeker ve mayanın çözülmesi için ilk etapta karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağı un ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu ekliyorum ve karıştırıyorum. Un ilave ederek devam ediyorum. İlk etapta hamurun kıvamı katılaşıncaya kadar kaşık ile karıştırıyorum. Mutfak şefiniz var ise direkt onun ile hazırlayabilirsiniz veya eliniz ile yoğurarak devam edebilirsiniz. 5 su bardağı un kullanarak hamuru yoğurup hazırlıyorum. 5 su bardağı un ilave ederek hamuru yoğurdum. Bakın hamurumuz toparlanan yumuşak bir hamur. Bu aşamada çok az, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar elinize yağ alıp hamuru tekrar yumruklarsanız elinizde kalan hamur parçaları toparlanacaktır. Ekstra un ilavesinde bulunmayalım lütfen. Tam ölçülü bir tarif. Klasik su bardağı ölçüsü 200 milimlik bardak ölçüsü kullandım tarifimde. Şimdi artık hamurun üzerini örtüp mayalandırıyorum. Oda ısısına göre mayalanma süreci değişiklik gösterebilir. Güzelce hamurumuz mayalansın. Evet, hamurumuz kabardı. Gördüğünüz gibi çok güzel mayalandı. Bu kadar mayalanması yeterli. Parmak uçlarımı sıvı yağa bandırıyorum ve bakın tekrar yoğurup havasını alıyorum. Havasını aldıktan sonra avuç içimi yağlayıp bezeler yapıyorum. Un eklemeyelim, un kullanmayalım lütfen. Hamurun kıvamını katılaştırmayalım. Bu şekilde yağ ile şekil verirseniz eğer güzel olacaktır. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Toplamda 14 adet beze hazırladım. Bezelerin üzerini örtüyorum ve 15 dakika dinlendiriyorum.
Bezeler dinlenirken iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için ilk önce peynirli olanı hazırlıyorum. Bir çorba kasesi ezilmiş veya rendelenmiş peynir kullanıyorum. Ben köy peyniri kullanıyorum. Arzu ederseniz istediğiniz beyaz peyniri de kullanabilirsiniz. Peynir tamamen sizlerin tercihine kalmış. Üzerine bir tutam doğramış olduğum maydanozu ekleyip karıştırıyorum. Peynirli olan içimiz bu şekilde hazır. Bir diğer içi hazırlama işlemine geçiyorum. Esas içimiz bu arkadaşlar. Sevmeyenler olabilir. Bunun için iki farklı içiyle hazırlıyorum. Bir adet büyük kabukları soyulup küçük domatesi geniş kabıma alıyorum ve üzerine 2 adet ince doğramış olduğum yeşil biber ve 1 adet küçük doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave edip karıştırıyorum. Salatalı, peynir dolgulu bir pişi hazırlıyoruz. Bildiğiniz bakın çok güzel küçük küçük doğranmış bir salata var burada. Güzelce karıştırdım. Artık iç harcımız hazır, domatesli ve peynirli olarak. Hamurumuz da 15 dakika dinlendi. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. İlk önce bir tane bezelerden alıyorum. Bu aşamada yine sıvı yağdan yardım alıyorum. Tezgahımı yağlıyorum ve elimi de yağlayıp bezeyi bastırarak inceltiyorum. Tezgahımızı gördüğünüz gibi yağladığımızda çok rahatlık ile inceliyor. Bir diğerini de açıyorum. 3 taneyi gördüğünüz gibi çay tabağından büyük olacak şekilde açtım. Şimdi bakın bir tanesine domates, biber ve soğanlı olan yani salata şeklinde hazırlamış olduğum içten koyuyorum. Bir diğerine peynirli karışımdan koyuyorum. Kenar kısımlarına çok yaklaştırmayalım lütfen. Bir diğerine ise karışık yapıyorum. Hangisi favoriniz derseniz benim için karışık olan çok güzel oluyor. Karışık yapmanızı öneririm. Bu tabii ki sizin tercihinize bağlı. Fakat en güzel olanı karışık olanı, hem peynir hem de salatalı olarak hazırlananı çok güzel oluyor. Arzu ederseniz kaşar peyniri veya eriyen herhangi bir peynir de kullanabilirsiniz. Şimdi ikiye katlıyorum ve parmak uçlarım ile kenarlarını bastırdıktan sonra üst kısmını da bastırarak yapıştırıyorum. Büyük büyük bakın gözleme gibi pişilerimiz olacak büyük boyutta. Bu şekilde hazırlıyorum.
Pişileri kapattıktan sonra uç kısımlarını çatal ile bastırıyorum ve güzelce yapıştırıyorum. Artık hazır. Pişirme işlemine geçiyorum. Tavaya bol sıvı yağ koyup ısıtıyorum. Isındıktan sonra pişilerden tavaya yerleştiriyorum. Tavaya koyduktan sonra üzerlerine kaşık ile yağ bırakıyorum. Bakın bu şekilde üstleri hem kuru kalmasın hem de çok güzel kabarsın. Yağ ekledikçe kabaracaktır. Bunu dikkat edelim lütfen. Bakın görüyorsunuz çok güzel kabarmaya başladı. Bu şekilde kaşık ile üzerine yağ koyalım. Alt kısmı kızardıktan sonra çeviriyorum ve üst yüzeyini de aynı şekilde kızartarak pişiriyorum. Ocağın ısısını da orta derecede pişirelim lütfen. Yüksek ateşte pişirirsek iç kısmı hamur kalabilir. Buna da dikkat edelim. Güzelce iki yüzü de kızarıncaya kadar pişimizi pişirelim. Ve iki yönde kızardıktan sonra kağıt havlu üzerine alalım. Bütün pişileri bu şekilde kızartarak pişiriyorum. Pişilerimiz artık hepsi de kızardı. Hemen servise alıyorum. Bol bereketli bir tarif. Peynirli, domates, soğan, biberli ve ikisi karışık olarak hazırladım. Karışık olanı özellikle yapmanızı öneriyorum. Çok lezzetli pişiler hazırladık. Sizler için hemen küçük bir doku testi yapıp videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.